İnsan Hakları Derneği, Türkiye cezaevlerindeki hak ihlallerine e, dikkat çekmek amacıyla eş zamanlı olarak tüm şubelerinde bir basın açıklaması gerçekleştirmiş. Basınla paylaşıyoruz arkadaşlar. Hapishanelerdeki işkencelere son verilsin, sorumlular yargılansın. Türkiye'nin taraf olduğu uluslararası sözleşmeler ve kendi iç hukukundaki emredici nitelikteki kanun hükümleri gereğince özgürlüğünden yoksun bırakılan kişilerin insan olmaktan kaynaklı haklarının korunması devletin sorumluluğundadır. Bu sorumluluğun kaynağı olarak gösterebileceğimiz sözleşme maddeleri ve kanuni düzenlemelerin bir kısmını hatırlatacak olursak, Birleşmiş Milletler Kişisel ve Siyasal Haklar Uluslararası Sözleşmesi'nin onuncu maddesinde belirtilen özgürlüğünden yoksun bırakılmış kişiler, insani muamele ve insanın doğuştan kazandığı insan onuruna saygılı davranış görme hakkına sahiptir hükmü. Yine Birleşmiş, Birleşmiş Milletler Mahpuslarının ıslahı için temel prensipler, temel prensiplerin birinci maddesinde bütün mahpuslara doğuştan sahip oldukları insanlık onurunun ve değerinin gerektirdiği saygıyla muamele yapılır hükmü. Yine Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin üçüncü maddesi uyarınca insan onuruyla bağdaşan koşullarda alıkonulması, tedbirin infazına yönelik yol ve yöntemin kişiyi alıkonmanın doğasından kaçınılmaz olarak bulunan sıkıntı düzeyini aşacak yoğunlukta ıstırap ve zorluğa maruz bırakmaması, bırakmamasını, infazın pratik gerekliliklerini dikkate alarak diğer şeylerin yanı sıra kişiye gerekli tıbbi yardımı sağlamak suretiyle sağlık ve refahının yeterince sağlandığını güvence altına almakla yükümlüdür hükmü. Anayasanın başlangıç bölümünde her vatandaşın onurlu bir hayat sürdürme ve maddi ve manevi varlığını bu yönde geliştirmeye doğuştan hak sahibi olduğu on yedinci maddesinde kimsenin insan hassasiyetiyle bağdaşmayan muameleye tabi tutulamayacağı hükmü garanti altına alınmıştır. Ancak tüm bu emredici hükümlere karşın hapishanelerde işkence, insan onurunu, kişi bütünlüğünü hedef alan acı verici, aşağılayıcı, onur kırıcı fiiller olarak icra edilmeye devam edilmektedir. Türkiye hapishanelerde bulunan mahpuslar çıplak arama, fiziki müdahale, ayakta sayım dayatmaları, darp, hakaret, ağırlaştırılmış tecrit, uzun süreli tekli odalarda ve hücrelerde tek başlarına tutulma uygulamaları, sosyal faaliyetlerden yararlandırmama ve buna benzer pek çok uygulamalara tabi tutularak hem fiziksel hem de ruhsal bütünlüklerine zarar veren işkence uygulamalarına maruz bırakılmaktadır. Özellikle belirtmek istediğimiz husus, son yıllarda sayısı artırılan yüksek güvenlikli kapalı hapishaneler ve S tipi kapalı hapishaneler ile mahpusların üzerindeki tecrit sistemi daha da ağırlaştırılmıştır. Daha önce kalabalık olarak tutuldukları hapishanelerden sevk edilen mahpuslar bu cezaevlerinde tek başlarına tutulmakta ve bulundukları koğuşun havalandırılması olmadığından günde bir saat ayrı bir yerde bulundurulan havalandırma bölümüne götürülmektedir. Bu uygulama mahpusların fizyolojik ve psikolojik sağlık sorunları yaşamalarına neden olmaktadır. Derneğimiz tarafından tespit edildiği kadarıyla iki bin yirmi bir yılı içerisinde elli iki mahpus yaşamını yitirdi ve bu mahpuslardan on üçünün intihar ettiği iddia edildi. beş mahpus ise şüpheli bir şekilde yaşamını yitirmiş ve bir mahpusun da ölüm nedeni açıklanmamıştır. iki bin yirmi iki yılı başından bugüne kadar ise Türkiye'nin çeşitli hapishanelerde otuz beş mahpus yaşamını yitirmiş, bunlardan beş mahpusun intihar ettiği iddia edilmiş, on iki mahpus ise şüpheli bir şekilde yaşamını yitirmiştir.
Hapishanelerde şüpheli bir şekilde yaşamını yitiren mahpuslardan Kadir Aktar, olay tarihinde on yedi yaşında olup Maltepe Kapalı Hapishanesi'nden tahliye edildikten iki gün sonra gözaltına alınıp tekrardan tutuklanmış ve tutuklanması akabinde cezaevinde ölü olarak bulunmuştur. Kandıra Kapalı Hapishanesi'nde tutulan Garibe Gezer, yaşamını yitirmeden önce infaz koruma memurları tarafından cinsel şiddet gördüğüne dair şikayet dilekçesi vermiş olmasına rağmen şiddet iddialarına ilişkin yetkili makamlar tarafından etkili bir soruşturma yapılmamış ve sıfır dokuz on iki iki bin yirmi tarihinde tutulduğu hücresinde şüpheli bir şekilde yaşamını yitirmiştir. Yine Vedat Erkmen isimli mahpus Tekirdağ İkinoğlu F tipi Ceza ve İnfaz Kurumu'nda, Yılmaz Ekinci isimli mahpus Aydın E tipi Ceza ve İnfaz Kurumu'nda, Şervan Can Güler Van F tipi Ceza İnfaz Kurumu'nda, Sezer Alan ve Sinan Kaya isimli mahpuslar da Iğdır S tipi Ceza İnfaz Kurumu'nda ve daha birçok mahpus çeşitli ceza infaz kurumlarında şüpheli bir şekilde yaşamlarını yitirmişlerdir. Hapishanelerde yaşanan tüm bu ölümlerin önlenebilir ölümler olduğu açıktır. Mahpusların yaşam hakkının korunması yükümlülüğünün kendilerini denetim altında tutan kamu idaresinin sorumluluğunda olduğunu bir kez daha hatırlatarak bu yükümlülüğün insan onuruna yakışır bir şekilde yerine getirilmesini talep ediyoruz. Derneğimiz Türkiye hapishanelerden mahpusların yaşamış olduğu işkence ve kötü muamelelere çok sayıda başvurular almaktadır. Mahpuslar hapishanelerde yaşadıkları işkence ve kötü muamelelere dönük şikayet dilekçelerinin işleme konulmadığını, bu olayları anlattıkları mektuplarının da ilgililere gönderilmediğini kurumumuza yapmış oldukları başvurularda dile getirmişlerdir. Mahpus ve mahpus yakınları tarafından yapılan başvurulara karşı geliştirdiğimiz birçok girişime rağmen bu uygulamalar artarak devam etmektedir. Kamuoyuna son zamanlarda yansıyan örneklerden biri olarak Adana Kürkçüler E tipi kapalı cezaevinde tut-, adli tutuklu Şehmuz Emen yirmi iki Şubat iki bin yirmi iki infaz koruma memurları tarafından yapılan sayım sırasında hastane sevki talebinin akıbetini sorduğu için ağır bir işkenceye maruz bırakılmış. Söz konusu anlar kurum kameraları kayıtlarına da yansımış olup olaydan sonra sadece iki infaz koruma memuruna basit yaralama suçunu işledikleri iddiasıyla kamu davası açılmıştır. Hapishanelerde mahpusların tabi tutulduğu işkence uygulamalarının son bulması için yapılan tüm girişimlere rağmen siyasi iktidar ve yargı makamları tarafından bu vakaların üzerinin örtülmesi için çaba gösterilmiş, etkin soruşturmalar yürütülmemiş ve cezasızlık politikası egemen kılınmaya çalışılmıştır. İşkence ve kötü muamele örneklerinin yaşanması sonrasında mahpuslar, yakınları ve hak kurumları tarafından bu uygulamalara karşı hukuk mücadelesi yürütülerek faillerin yargılanması istenmişse de yetkili mercilerin olumsuz tavırları, suç failleri olan kamu görevlilerini aklama, bu mümkün değilse kanunda belirtilen en hafif cezayı gerektiren suç tipiyle yargılama konusundaki tavırları benzer vakaların tekrar edilmesine neden olmaktadır. İnsan Hakları Derneği olarak hapishanelerde yaşanan işkence ve kötü muamele uygulamalarına son verilmesini, işkence ve kötü muamele yasağını ihlal eden görevliler hakkında şeffaf soruşturma süreçlerinin yürütülmesini ve cezasızlık politikasından vazgeçilmesini, ceza infaz kurumlarının sivil toplum örgütleriyle ilgili meslek örgütlerinin denetimini açmasını talep ediyoruz. İnsan Hakları Derneği Merkezi Hapishaneler Komisyonu. Teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ağzına sağlık.
Suriyeliler.